Eskişehir'de bir öğrencinin okul vlogu. Bugün on bir buçuk gibi uyandım. Perdenin yüzünden yine uyandım. Bir sövdüm, küfür ettim falan. Mesela ailem geldiği için bana lokum almışlar. Bir lokum yedim. Afiyet olsun. Oh. Okula gitme kombinim bunlar. Annem sağ olsun halıları falan yıkamış. Yıllık temizlik yapılmış evin, güzel güzel. Şekersiz kahve içiyorum, piko yiyorum ama. Pikonun boyu da halis mi hocam ya? Islak mendilin burada ne işi var? Anın bir şey demiyorum. Biraz da çam fıstığı yedim. Sonra badem yedim, fındık yedim, hepsinden iki üç tane. Biraz da bal yedim. Gidişle dağ taşı neyse neyse. Giyindikten sonra merdivenlerden iniyorum. Ben merdivenlerden inerken beni sağdan takip edip videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Hep unutuyorsunuz ya. Çok enerjiyim, bir şey demiyorum neyse. De Bağlar tramvay durağına yürüdüm burada. Arkadaşım bekledim sonra Bağlar tramvay durağında. Bir buçuk dakika falan bekletti. Gayet ideal bir süre. Okula geldik, langırt oynadık biraz. Derse beş on dakika geç kaldık. Langırt yüzünden kötü arkadaş edinmeyin arkadaşlar. Burada okulu çekiyorum. Portakal on beş liraymış Çağdaş'ta, haberiniz olsun. Fakülteleri falan çekiyorum. Sonra da okula giriyorum. Eskişehir gerçekten buz gibi ama. Merdivenlerden çıkıyorum burada da. Hep merdiven çekiyorum ama. Videonun yüzde doksan beşi merdiven. Neyse biraz ders dinledim. Saat de epeyli geç olmuş. Çıkışında biraz daha langırt oynadık. Sonra arkadaşım sağ olsun beni Anadolu Üniversitesi'nin önüne bıraktı. Ben de dedim ki Anadolu Üniversitesi uzak benim eve. Bir tramvaya bineyim, durağa yürüyeyim. Durağa yürüdüm, benim eve beş dakika kaldı ama. Anadolu Üniversitesi durağı benim evin oradaymış zaten. Biraz daha küfür ettim hayata. Neyse sonunda sokağa geldik. Hava zaten eksi beş derece falan, götüm dondu. İşte burada zile basıyorum çünkü evde ailem var. Islak mendilin burada ne işi var ama? Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm.